Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle belki de bugüne kadar doğru bildiğiniz bir yanlıştan bahsedeceğim. Biz yaptığımız dilek meditasyonlarında evet kimilerimiz çok güzel sonuçlar alıyor ama kimilerimiz ne yapsam olmuyor diyor. Şimdi buradaki küçük detay, püf noktası bazı bilgileri temelden özümsemek. Burada en önemli nokta biz çekim yasası olarak bunu öğrendik, değil mi? Yani ilk çekim yasası olarak karşımıza çıktı. Yani bir şeyleri çekiyormuşuz gibi ve o bizim bilinçaltımızda bir çaba, yani bir olmayacak bir şeyi, imkansız gibi gördüğümüz bir şeyi hayatımıza çekmek gibi. Sanki başka bir yerlerden alıp onu hayatımıza çekiyormuş gibi algılatıyor. Buradaki en büyük yanlış bu zaten arkadaşlar. Biz bir şeyleri çekmiyoruz. Biz bir yerlere gitmiyoruz. Her şey şimdi ve burada olduğu gibi. Biz sadece şu an olan biteni fark ettiğimizde olan bitenin versiyonunda oluyoruz. Aslında çekim yasasından değil de olma yasasını deneyimliyoruz. Bize hep Law of Attraction olarak çekim yasası dendi. Ancak bu olma yasası arkadaşlar. Şu varoluşa baktığınızda belki her şey durağan gibi gözüküyor. Çünkü eğer bir enerji maddeye dönüştüğünde onun atom altı parçacıkları oluşuyor. Yani bir nevi o sonsuz hızda titreşen frekanslar, onlar da sonsuz sayıda çöküşe geçip atom altı parçacıklar, yani maddenin en küçük temel taşını oluşturuyor ve katılaşmaya başlıyor, çöküşe geçiyor. Peki bu kadar hareketliliğin içinde bu kadar hareketsizlik, tam bir çelişki. Biz bu hareketsizliğin içinde aslında olma haline geçerken sonsuz farklı titreşim frekanslarının da farkına varıyoruz. Yani bir nevi bilincimiz nereye yönleniyorsa o bilincin taşıdığı geçmiş diyelim artık ona, çünkü şimdi ve burada diyoruz, her zaman bütün zamanlar iç içe, ama o an algılandığı an geçmiş gelecek olarak algılandığı için nerede olduğunuzu anlıyorsunuz. O bilincin o geçmiş ve gelecekle ilgili bir programının yansımasının çöküşü oluyor.
Şimdi biraz daha bunu açacağım size. Biz çekim yasası olarak bunu tabii ki biliyorsak bir şeyleri değiştirmeye de çalışıyoruz, değil mi? Yani bir şeyleri çekmeye çalışıyorsunuz. Bu duygusal ilişkilerdeki o kişinin istediğiniz gibi olmasını hayatınıza çekmek istiyorsunuz veya finansal bakımdan daha rahat olmak için daha yüksek geliri çekmek istiyorsunuz hayatınıza. Daha iyi iş, daha iyi kariyer edinmek istiyorsunuz. Tabii bunlar hep bir çekme çabası hayatınıza. Tabii buradaki en temel nokta sizin olma haline geçmeniz gerekiyor. Çekme çabasından olma haline geçmeniz gerekiyor. Peki olma hali nasıl oluşuyor? Olma hali önce bilinçli zihinde onu görselleştirmeyle başlıyor. Önce ne istediğimizin farkına varıyoruz. Özgür irademizle isteğimizi belirtiyoruz. Ardından analitik zihin devreye giriyor ve sorguluyor. Mantık devreye giriyor. Acaba ben bunu yapabilir miyim? Bu şartlarda nasıl olacak? İşte böyle ekonomik koşullarda, işte bulunduğum şartlarda nasıl olacak gibi sorgulama başlıyor. Analitik zihin devreye giriyor. Ve ardından analitik zihin devreye girdiğinde siz belli bir karara da varmış oluyorsunuz. Yapabilirsiniz ya da imkansız, yapamazsınız ya da çabalarsam olur gibi bir karara varıyorsunuz ve orada onunla ilgili duygular birleşmeye başlıyor. Eğer yapamayacağınıza ikna oldunuzsa zaten geçmişten gelen bir yapamama deneyiminiz olduğu içindir o. Veya gelecekle ilgili bir endişe veya tedirginliğiniz vardır. Bilinçaltınız orada o programı devreye sokar. Yani görüyorsunuz ki harika bir düzen içinde çok düzenli çalışan bir mekanizma. Peki biz olma haline geçtiğimizde analitik zihni yok mu sayacağız? Şimdi bilinçli zihin görselleştirdiğinizde analitik zihni devreye sokmayın burada. Burada bilinçli zihinle görselleştirdiğinizi duyguyla birleştirin. Geçmişte ne yaşadığınız, gelecekle ilgili tedirginlikleriniz, içinde bulunduğunuz şartlar ve koşullar sizi ilgilendirmemeli. Çünkü siz burada asıl olma yasasını kullanmak üzeresiniz, çekim yasasını değil. Dolayısıyla burada olma hali nasıl hissettirir? Ona duygularınızı yönlendiriyorsunuz. Yani ben diyelim ki somut bir örnek vermek gerekirse dünya turuna çıkmak istiyorum, finansal özgürlüğe sahip olmak istiyorum. Tamam, şu an finansal özgürlüğe sahip olsaydım ve nasıl bir dünya turu planlardım içimde? Bakın burada artık parayla ilgili bir sorunuz yok. Sadece o planlamayla ilgili bir takım analitik zihin devreye giriyor. Yani Başlangıcı aşmış ortadaki noktada bulunuyorsunuz. Buradaki püf noktası bu. Ben burada finansal özgürlüğü artık tamamen aşmış vaziyetteyim. Nasıl bir planlama yapabilirim? Bu farklı farklı hayatınızın değişik alanlarına da uyarlayabilirsiniz. Bu ikili ilişkilerde en büyük sorunlardan biri. O kişiyi istediğiniz kişi neden istiyorsunuz? Çünkü o sizin hayatınıza belki bir renk katıyor. Renkli hayatınıza renk katıyor. Veya işte hayatınızın mutluluğuna, huzuruna mutluluk ve huzur katıyor. Tamam, bu huzurunuza, mutluluğunuza mutluluk katması nasıl bir şey? Nasıl bir his? Bugünkünden farkı ne? Yani sizin normal mutlu olmanızın üzerine o kişi olması ne fark yaratıyor? Şimdi bu olma halini yakalamanız lazım. Burada analitik zihin olur mu olmaz mı değil, nasıl olura dönüşüyor. Burada yakalarsanız o olma halini, yani o hissi, o duyguyu aktive ederseniz burada bilinçaltındaki program devreye giriyor. Yani tam tersi, biraz önce söylediklerimiz sizin tarafınızdan yapılıyorsa bu da sizin tarafınızdan yapılır. Yani olaya da bu gözle bakın. İmkansız gözüyle bugüne kadar imkansızı başardıysanız imkan dahilinde olanları da başarabilirsiniz. Yani olaylara biraz daha makro açıdan yaklaşın. Daha çeşitli, daha farklılık olarak görün olayları. İçinde sıkışıp kalmayın zihnin o duvarları arasında. İşte burada olma halini yakalarsanız o duyguyu, bilinçaltı da o programı, bakın sizin planladığınız gibi program devreye girmiyor. O programı diyorum. Onun da farklı farklı versiyonları hayatınıza akıyor. Yani siz oradasınız artık. Olma halindeki yaşam gerçekliği, atom altı parçacıklar oluşmuş oluyor. Orada o farklılıklar artık benzer benzeri çeker. Misali farklı bir frekans boyutunda değilsiniz. Sizin olma halindeki o kişi de sizin hayatınızda. Dünya turuna çıkıyorsanız o finansal özgürlük de sizin hayatınızda. Bunun gibi birçok rahatlığı, özgürlüğü hissedersiniz. Şimdi çoğu arkadaşımız peki şunu da soruyor. Peki bugüne kadar ben buna sahip değilsem nasıl bir his olduğunu nasıl anlayacağım? Şimdi arkadaşlar şöyle, nasıl bir his olduğunu şu şekilde anlarsınız. Siz hiç mutlu olmadınız mı? Bir şeye sevinmediniz mi? Hiç iç huzurunuz olmadı mı? Olmadı demeyin. Kesinlikle küçükken dahi bir oyuncak dahi size verildiğinde belki o mutluluğu almışsınızdır ama siz dikkatinizi vermiyorsunuzdur. Küçük şeyler mutluluk görecelidir arkadaşlar. İlla dünyaları vermek gerekmiyor. Bazen bir hastalığınızın şifası bile size o mutluluk ve huzuru veriyor. Veya bir canlıya şefkat göstermeniz dahi o mutluluk ve huzuru veriyor. Dolayısıyla bu mutluluk ve huzuru biliyorsunuz. Sadece olaylar farklı. Yani olayları siz bana bu soruyu sorarken olaylar üzerinden soruyorsunuz. Ama ben ona sahip değilim ki nasıl hissedeyim? İşte ben de diyorum ki sen ona sahip olman gerekmiyor. Çünkü sen zaten mutluluğu, huzuru, sevinci, coşkuyu biliyorsun insanlardan. Hadi sen yaşamadın diyelim, etrafından biliyorsun nasıl bir his olduğunu, karşındakinin nasıl bir enerjisi olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla buradaki önemli nokta o mutluluğu, o huzuru hissetmek. Yoksa ona sahip olduğun, tabii ki ilk defa sahip olacaksın ama zaten ona ilk defa sahip olduğunun hissi olmadan da ona sahip olamazsın. İşte böyle bir çelişki var. O yüzden onu yakalamak zorundasın. O histe olmak zorundasın ve o hissi kalıcı kılmak zorundasın. Peki diyeceksin ki o zaman beklentiye gireceksin. Yani beklentiye girilmiyor mu? Evet, beklentiye gireceksin ama burada işte önemli nokta, o yüzden o olay üzerinden mutluluk ve huzuru yakalamaya çalışmayın, aramaya çalışmayın. Normal herhangi bir mutluluk ve huzur neyse onda kalın diyorum. Çünkü o zaman beklentiye girersiniz. O spesifik olay olsun ki gene ben bu mutluluğa kavuşayım. Hayır, onu istemiyoruz. Sen mutlu, huzurlu, sevdiğin işi yaparken, sevdiğin hayatı keyifle yaşarken o senin hayatında zaten olacak. İşte buradaki önemli noktalar bunlar. Yani biz burada bir şeyleri söylerken hep bir soruyla da karşılaşıyoruz. Ben de diyorum ki o soruyla karşılaşmamak için spesifik olaylar ve kişiler üzerinden gitmeyin. Yani o kişi, bu olay olmasın orada. Ben bu olayın bana verdiği histeyim. Bitti. Bu kişinin bana verdiği histeyim. Ve o beklenti artık yok. Çünkü ben o histeyim. Ben normal şu an neyse onu yapıyorum. Şu an ne yapmam gerekiyorsa onunla meşgul ediyorum kendimi dediğiniz an ve yerde zaten o sizin hayatınızda. İşte buradaki önemli nokta bu. Eğer benim söylediğim bu olma yasası dediğimiz olma halini yakalarsanız emin olun ki zaten olmuştur. Oldu bile dediğimiz şey bu. Bunu yaptığınız çalışmaları bir kez daha gözden geçirin ve göreceksiniz nerelerde hata yaptığınızı. Yaptım ama olmadığı bir daha sormayacaksınız. Emin olun ki nerede yanlış yaptığınızı yakalayacaksınız kendinizi. Çünkü hayatın şimdi dediğimiz asıl olma haline geçeceğiniz o noktayı kaçırıyorsunuz.
O sizin altınızdan akan akarsu gibi. Sol ayağınız geçmişte, sağ ayağınız gelecekte. Bırakın kendinizi o akan şimdiye. İşte orada beklenti kalmıyor artık. Solda sağda durduğunuz için beklentidesiniz. Ve hayat akıyor altınızdan. Bir kez daha bunu değerlendirin derim. Videoyu arka arkaya izleyin. Burada ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Arkadaşlar bu arada bu konularla, tekniklerle daha çok ilgileniyorsanız ve gerçekten bu olma yasası veya işte olma yasasını size götüren nefes teknikleri olsun, bir takım farklı farklı teknikler olsun. Onlarla ilgili bizim abonelik sistemimiz de var. Katıl üyeliği var YouTube'da, Instagram'da abonelik sistemimiz var. Bunları bilmiyorsanız o Instagram hesabımdan abonelik sistemine bakın. Çok cüzi ücretlerle kaydolabiliyorsunuz aylık. Bir de YouTube'da katıl üyeliğimiz var seviye seviye. Bilinçaltı çalışmaları her pazar, perşembe farklı farklı seviyelere geçerseniz bunlara da bir göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.